Merhaba sevgili arkadaşlar. Zorunlu olarak evlerde kaldığımız şu günlerde zamanımızı aktif ve verimli bir şekilde değerlendirebilmek için ders çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bunu bir tatil olarak düşünmüyoruz. Aktif dinlenme şeklinde eksiklerimiz varsa bu eksiklerimizi giderme noktasında çok hassas davranmamız gerekiyor. Çok bilinçli davranmamız gerekiyor. Tatil olarak düşünür, çıkar gezer, bol bol oyun oynar, kitap okumaz, derslerimizi aksatırsak okullar açıldıktan sonrasında çok ciddi manada sıkıntılar bizi bekliyor diyebiliriz. Bunun için biz de sizler için hazırlamış olduğumuz fen bilgisi dersinden madde ve ısı, iletken ve yalıtkan malzemeler konusunu anlatmaya çalışacağız. Umarız faydası olur sizlere. Yorumlar kısmına da lütfen belirtin hangi konulardan eksiğiniz varsa oralardan konu içerikleri hazırlamaya çalışalım arkadaşlar. Bu ünitede hatırlarsanız maddenin tanecikli yapısını öğrenmiştik. Maddenin tanecikli yapısı bize maddelerin atomlardan, yani çok küçük diyebileceğimiz maddeyi oluşturan en küçük yapı taşı olarak düşünebiliriz bunu. Bu taneciklerden meydana geldiğini burada incelemiştik. Şimdi bu iletim ve yalıtım konusunda, yani ısı bir noktadan başka bir noktaya iletilirken neler gerekiyor, hangi ortamlar gerekiyor, onları inceleyeceğiz. Mesela tanecikler birbirine çok yakınsa ya da tanecikler birbirinden giderek uzaklaşırsa ne oluyor? Isı iletkenliği arkadaşlar azalmış oluyor. Çünkü tanecikler birbirine ne kadar yakınsa mesela bunun sahip olduğu ısı hemen yanındakine kolayca aktarılabilir. Bunun sahip olduğu onun yanındakine kolayca aktarılabilir. Ve bu şekilde ısı her yöne, bakın sağa, çapraza doğru da gidebilir. Buradan buraya bu şekilde ısı her yöne kolayca aktarılabilir. Aşağıya doğru da aktarılabilir aynı şekilde. Ama tanecikler arası mesafe biraz arttığında ne oluyor bakın. Buradaki enerjinin diğer taneciğe aktarılması biraz zaman almış oluyor. Yani kolay kolay bu ısıyı, sahip olduğumuz bu ısı enerjisini diğer taneciğe aktaramıyoruz. Tanecikler birbirinden daha da uzaklaştığında ne olmuş olacak? Bakın bunun sahip olduğu enerji daha zor diğer taneciğe aktarılmış oluyor. O zaman şunu düşünebiliriz biz. Tanecikler arası mesafe giderek arttığında ısı iletimi ne olur arkadaşlar? Azalır dememiz gerekiyor. O zaman ısı iletkenliğine bakarsak ısıyı iyi ileten maddelerin tanecikleri birbirine daha yakın olacağı için en fazla ısı iletkenliği birinci durumda olmuş olacak. Yani K büyüktür, L büyüktür M'den dememiz gerekiyor. Hatta burada fiziksel hallerini de karşılaştıracak olursak bakın tanecikler birbirine daha yakın olduğu için ve düzenli olduğu için bu maddenin katı hali, sonrası maddenin sıvı hali, en son bakın burada tanecikler serbest halde ve birbirinden çok uzakta serbest halde dolaşabiliyorlar. Bu da gaz hali olmuş olacak. O zaman katıların sıvılara göre, sıvıların da gazlara göre ısı iletkenlikleri fazla mıdır? Evet, fazladır. Bu şekilde öncüllü yorum soruları da karşınıza gelebilir arkadaşlar. Şimdi bu aslında konunun bir giriş kısmıydı. Bunu yaptıktan sonra Mesela bir aşçımız var. Aşçı burada yemek pişiriyor. Ve elinde tuttuğu bakın kepçenin yani elini yakmadığını söylemiş bize. Yani bu sapı öyle bir malzemeden yapılmış ki demek ki ısı iletkenliği olmayan bir malzeme olabilir bu. Yani ısı yalıtımı açısından kullanılabilecek bir malzeme diye düşünebiliriz. O zaman mesela bakın kepçenin sapı hangi maddeden yapılmıştır? Yalıtkan maddeden yapılmıştır diyebiliriz. Kepçenin sapı yalıtkan maddeden yapılmıştır. Bu sebeple aşağıda bakın ocak yanıyor. Ateş bu metal sayesinde bakın burada metal kazan vardır. Bu kazan ısıyı hızlı bir şekilde iletir çorbaya ve çorbada pişmeye başlar. Burada bakın çorba da haliyle sıcak olduğu için bu kepçeyi ısıtmaya başlayacak belki ama biz kepçeyi öyle bir maddeden yaparız ki yalıtkan madde tercih edersek burada aşçının eli yanmamış olur. Kepçenin sapını oluşturan tanecikler arası mesafe ne olabilir o zaman? Yalıtkan maddelerde neydi? Tanecikler birbirinden uzaktı. Şurada hatırlayın. Bakın iletken maddelerde tanecikler birbirine daha yakın ama yalıtkanlığa doğru mesela sıvı ve gazlara doğru gittiğimizde iletkenlik azalacağı için tanecikler arası mesafede artar diyebiliriz. Kepçenin sapını oluşturan tanecikler arası mesafe fazladır da denilebilir. Tanecikler arası mesafe fazla olduğu için yani burada bir tanecik var, sonra diğerinde bir tanecik var ve düzensizdir bu tanecikler. Bu taneciğin sahip olduğu enerji diğerine geç bir şekilde aktarılır. Yani kolay kolay aktarılmaz ya da bu enerjinin diğerine aktarılması zordur diyebiliriz. Kepçenin sapı ne olabilir mesela? Yalıtkan maddelere örnek verecek olursak mesela tahta olabilir mi ya da ahşap olabilir mi? Evet, olabilir. Ahşap diyebiliriz, tahta diyebiliriz. İşte plastik olabilir mi? Olabilir. Plastik de yine yalıtkan maddelerdendir. Hatta mesela bu tencerenin kenarlarına böyle plastik kulplar yaparsak şu kenarlarından, buralardan tutup bu tencereyi ya da bu kazanı ocaktan alabiliriz. Yani elimiz yanmaz diyoruz. Ahşap, tahta, plastik bunlar yalıtkan malzemelerdir. Çorbanın piştiği kazanı sormuş bize. Çorbanın piştiği kazan ateşi iyi iletebilmesi açısından önemlidir. Çünkü ateşi hızlı bir şekilde, yani buradan alacağı ısıyı çorbaya aktarmalı ki çorba hızlı bir şekilde pişsin. Bu sebeple çorbanın piştiği kazan iletken maddedir. Ne iletkeni tabii ki? Isı iletkeni bir maddedir diyebiliriz. Evet, ısı iletkeni maddedir. Ya da mesela işte kepçenin sapı ne olmuş oluyor? Isı yalıtkanı bir maddedir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi geçelim diğer sayfamıza.
Isı yalıtımı da önemlidir. Şimdi iletken ve yalıtkan malzemeleri de bir nevi incelemiş olduk. Şimdi evlerimizde havalar soğuduğunda ya da havalar ısındığında biz iki türlü inceleyeceğiz bunu. Havalar mesela soğuduğunda evimizin sıcak kalmasını isteriz. Havalar ısındığında da evimizin serin kalmasını isteriz. Yani ısı geçişine çok fazla müsaade etmeyecek şekilde evimizin duvarlarını, camlarını, zeminini, çatısını bizim ne yapmamız lazım? İnşa etmemiz gerekiyor. Peki bu ısı yalıtım malzemeleri nasıl olabilir? Yani bu ısı geçişine izin vermeyecek olan bu malzeme nasıl olabilir? Burada ısı yalıtım malzemesi dediğimiz aslında nedir arkadaşlar? Isı geçişine izin vermeyen ya da zorlaştıran maddedir. Isı geçişini engelleyen veya zorlaştıran madde. Bu şekilde maddeler kullanılarak ısı yalıtımı yapılabilir. Peki bu ısı yalıtım malzemelerinin özellikleri neler olabilir? Isıyı bir kere iyi iletmeyecek, değil mi? Isıyı iyi iletmeyen maddeler olması lazım. Sonrasında ısıya karşı mesela alev almasın, kolayca yanmasın, tutuşmasın. Yangına karşı bu çok önemlidir. Isıya karşı da dayanıklı olabilir. Isıya karşı dayanıklı. Peki ağır olmamalı. Yani çok ağır olursa ne olur? Yani bizim zaten evimizi inşa ederken evimizde kullandığımız malzemeler çok ağırdır. Bir daha üstüne ekstra ağırlık bindirirsek ne olmuş olur? Altlara doğru binecek olan ağırlıktan dolayı bina çökebilir. Bu çok önemli. Uzun ömürlü, yani kısa ömürlü olmasını istemeyiz. Bir kere onu yani yalıtım malzemesini kullandığımızda 5 yıl, 10 yıl, hatta 20 yıl gitsin isteriz. İç kısımları boşluklu yapıda olması son derece önemli. Çünkü hatırlayın, dersimizin başında ne demiştik? Bakın şurada söylemiştik. Tanecikler arası mesafe bakın arttıkça ne oluyor? Boşluklu yapı arttıkça ne oluyor? Yalıtım özelliği ortaya çıkmış oluyor. Tanecikler birbirine yaklaştığında iletkenlik özelliği arttığı için tanecikleri birbirinden ne kadar uzaklaştırırsak ortamı yalıtma özelliği de o kadar fazla olmuş olacak. Kolay ne olabilir bu? Yanmasın. Yani ısıya karşı dayanıklı olacak. Kolay alev almayacak şekilde yanmamalı. Kolay bir şekilde yanmamalı. Yani tutuşmamalı. Yani küçük bir kıvılcımdan vesaireden tutuşmaması gerekiyor diyebiliriz. İnsan sağlığına da zarar vermeyecek malzemelerden yapılması son derece önemli. İnsan sağlığına uygun diyebiliriz. Bu yalıtım malzemeleri neler olabilir? Plastik köpükler olabilir. Ahşap kullanabiliriz. Cam yünü olabilir camlarımızda. Camların kenarlarını, yani cam çerçevesinin kenarlarını kapatmak için kullanılıyor. Katran kullanılıyor. Katran böyle hatırlarsınız, belki izlemişsinizdir de sokaklarda yollara asfalt dökülür. O asfaltın böyle siyah, böyle jel gibi çok yoğun olan sıvımsı böyle kıvamıdır.
Bunu genellikle çatılarda kullanırlar. Çünkü katran donduktan sonra sıvı geçirmeyen bir özelliğe sahip. Yağmur, kar yağdığında oralardan yağmur suyu sızıp evimizin içerisinde damlamasın diye bu kullanılıyor. Silikon yünü var. Yine çok yumuşak olduğu için herhangi bir malzemenin etrafını sarabiliriz. Kullanmak için, yani bu şekilde bu amaçla kullanılıyor. Ve taş yünleri var. Bunlar da yine duvarlarda ya da çatılarda kullanılıyor diyoruz arkadaşlar. Peki mesela şöyle bir evimiz var diyelim. Bu evimizde bazı bölümleri belirtmişiz. Bakın çatı, pencereler, dış cephe, işte sıcak su boruları var evimizde geçiyor değil mi? Yani evlerimizde kullandığımız kalorifer petekleri var, radyatörler var ve zemin var. Bu ortamları ya da bu bölümleri hangi yalıtım malzemeleriyle kaplarsak evimiz iyi bir şekilde yalıtılmış olur ısıya karşı. Mesela kışın evimiz sıcak kalır, yazın da serin kalmış olur. Bu şekilde bunalmayız evimizin içerisinde. Bir kere arkadaşlar pencerelerde kullanacağımız, mesela burada başlayacak olursak pencerelerde kullanacağımız çift cam olması gerekiyor. 4 numara. Çift camların arası, yani bunu öğretmenleriniz anlatmıştır size. İki tane cam kullanılıyor. Bu iki camın arasında boşluk var. Bu boşluktan dolayı, hatta bunu vakumlu da deniyor. Vakumlu bir ortam. Yani içindeki hava çekiliyor bu camların. Orada herhangi bir şekilde tanecik yok diyebiliriz. O tanecik olmadığı için ısı bir yerden bir yere aktarılamıyor. Bu sebeple güzel bir şekilde evimizi yalıtmış oluyor diyebiliriz. Dış cephelerde genellikle strafor köpük kullanılıyor. Strafor köpük böyle beyaz gibi duvarları kaplıyorlar. Isı yalıtımı açısından son derece önemli. Zeminde evlerimizden hatırlayın parkeler vardır değil mi? Bu parkeler ahşaptan yapılır. Zemin ahşap diyoruz. 5 numara. Ve çatılarda az önce de söylemiştik, katran kullanılabilir. Böyle siyah zift gibi bir yapıdır. Yağmur suyu, kar suyu evin içerisine damlamasın diye. Çatıya 1 numara. Sıcak su borularının etrafını da kaplarsak silikon yünüyle, buradan da yine ısı kaçışı olmayacağı için radyatörlere ya da kalorifer peteklerine gelen su daha sıcak olmuş olur. Bu da enerji kaybını azaltacaktır diyoruz. 3 numara silikon yünü olabilir. Farklı malzemeler de kullanılabilir. Yani sadece silikon yünü burada kullanılır diyemeyiz. Başka malzemeler de var. Çünkü bir sürü yalıtım malzemesi var. Bu da onlardan bir tanesi arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuştur. İletken ve yalıtkan malzemeler ve kullanım alanlarını incelemiş olduk sizinle. Bazı okullardan bizlere yorum yazıp selam gönderen arkadaşlarımız da var. Müfide İlhan İlköğretim Okulu ve Plevne İlköğretim Okulu öğrencilerine bizler de selam gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Lütfen bu sıralarda yani ekstra bir açıklama yapılana kadar evde kalalım. Evde kaldığımız müddetçe bu salgın vesaire hastalığın etkisi giderek azalacaktır. Korkmuyoruz, mücadele ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.